Evet arkadaşlar, selam dostlar. R1300 BMW opsiyon paket 719. Biraz spontane oldu. Aslında S1000RR testi çekecektik ama rodajda olduğu için 8000 devirden fazla çıkamıyorum. O şekilde de hiçbir anlamı yok. S1000RR 8000 devirden sonra göremeyeceksek, duyamayacaksak, hissedemeyeceksek ne anlamı var bu işin diye düşünüp buna karar verdim. Bakalım, biraz bir şeyler anlatacağım. Zaten ilk etapta sürüşle alakalı edindiğim his nedir onu paylaşacağım. Biliyorsunuz ben de Boxer motor kullanıyorum. R90. Bu da R90'nin, daha doğrusu şu an yeni GS'lerin içinde o üstünde olan 1300'lük Boxer motoru. Biraz daha spor. Ve farkını merak ediyorum açıkçası. Ve başlıyoruz. Üçüncü viteste 100'den 200 yapalım. 1, 2, 3. Vallahi benim R90 ile uzaktan yakından bir alakası yok. Tabii beygiri, Newton metresi çok daha, torku daha yüksek. Çok daha dişli bir motor. Ama yani Boxer BMW'nin bu konuda şeyini çok beğeniyorum ya, mühendisliğini. O kadar ağır bir motor, geniş bir motor ve sanki bisiklet üstündeymişim gibi. Bir de Boxer'da güzel olan, istediğin viteste ol, bastığında gidiyor. Yani torku hissettiriyor sana. Bir de ben R90'de dereceyi göremiyorum. Boxer'da yapabileceğin viraj derecesini, yatışı hiçbir zaman gerçekten görmedim. Bunda onu görebiliyor olmak güzel. Hiç yatmadan bile şu an 36 diyor. Şu an bildiğin bir racetrack modunda ekranı. Açılar, işte frene ne kadar milisaniye dokunuyorsun. TTC giriyor mu girmiyor mu? Girdiğinde ne kadar ayarlama yapıyor? Onları gösteriyor. Yani Bu motor yüksek ihtimal şeyde de çok güzel olur. Yarış pistinde de bayağı zevkli olur. Motorda müthiş bir güç var. Yani torku hissettiriyor. Tam emin değilim ama 149, yani orada şu an karar verdiğim için çok fazla emin değilim teknik detaylarına. İnternette okuduğum kadarıyla 149 Newton metre tork diyor ama herhalde öyle bir şey mümkün değildir ya. Yani işte aslında tam bir tek teker canavarı. Bir de bu Boxer'daki quick shifter atıyor. Yani hiç kullanmayanlar için biraz ürkütücü. Çünkü aniden öne atıyor vites değiştirirken. 1, 2, 3'te o şekilde. 3'ten doğrudan tekrar normalleşiyor. Ama bunu da yine iyi ayarlamışlar. Benim R90'de çok daha fazla atıyor. Abi bu ne ya? Gidiyor mübarek. Ender biraz önümüzden gitsin. Bize yolu göstersin. R1M abimiz. Şuna bak ya, bebek gibi motor. Görüntü net geçiyor mu bilmiyorum ama demek istediğim şu. Bakın nasıl öne atacak. Ha, yok, atmadı. Show efekt oldu arkadaşlar. <laughs> Niye selektör yaktı acaba? Radar olma ihtimali var. Vallahi güzel. Yani ilk hislerim çok güzel. Tork var. Güzel yatıyor. Yani gerçekten hafif geliyor sürücüye. Yani bana en azından çok hafif geliyor. Rahat da motor. Selesi bayağı rahat. Şeyden kıyasladığımız zaman. Evet, bir hareket oldu. Evet, radarlarımızı gördünüz mü arkadaşlar? Ciao. Çok beklersin. Helal olsun lan. Adam işareti çaktı. Açıkçası hiçbir zaman hedef motorlarımın arasında yoktu. Ki bir önceki kasası da dizayn olarak çok hoşuma gitmiyordu. Ama bu Gerçekten hoşuma gitti. Hem görüntü olarak hem sürüş, gerçekten hem spor hem rahat kullanabileceğiniz bir makine gibi geldi bana şu an. Yani güzel bir naked olmuş. Bir de şöyle bir şey var. Abi naked makinede önemli olan son sürat değil bence. Tork önemli. Alt devirlerde güzel o enerjiyi aktarması önemli. Bu makinede özellikle Boxer motorda bunu başarıyorlar. Yani V2 motorlar da tabii bu konuda başarılı. Ama Boxer'ın torku ya o şekilde hissettiriyor sürücüye ya da gerçekten çok muazzam bir gücü var alt devirlerde. Ve bunu bir naked makine ile birleştirmişler. Bendeki R90'de de aynısını yaptılar ama R90'yi ben spor kullanıyorum. Tabii Almanya'da R90 Boxer Cup var. Yani şampiyonaları var, pist şampiyonaları ama aslında baktığımız zaman bir retro motor. Yani çok fazla spor bir motor değil. Tabii ki ben şu an yaptığım şeylerle onu biraz spor hale getiriyorum. O içerikleri de göreceksiniz zaten ama bu motor stok olarak, yani fabrikadan bir spor boxer gibi çıkıyor. Ve bu gerçekten güzel bir şey. Yani viraja yatması falan muazzam yani. Bir de şey demiştik. R90 ve Monster 1200S Taner abinin motorundan bir kıyas yapacaktık. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Tabii ki R90 Monster'la kıyaslanacak bir motor değil. Bir tork, iki beygir çok farklı. Ama tabii ki sürücü ben olduğum için bunu yapabiliyoruz. Onu şey yapıyorum ben, dengeliyorum. Eksik beygiri sürüş stilimle <laughs> virajlarda tıpkı Toprak ve Bulega gibi hallediyoruz onu ama aslında baktığın zaman budur yani bunun. Yani Monster'ın bence birebir kıyaslayabileceğimiz makinesi, eğer bir BMW olacaksa ve Boxer olacaksa, Boxer V2 kıyaslaması olacaksa bence bu. Kıyas videosunu tabii ki R90 ile yapalım. Ama bunun da kıyas videosu gerçekten yani ciddi bir kıyas içeriği bununla yapılır. Motorun baksana be. Duruşuna. Gerçekten eski Kawasaki Naked'lerine benziyor. Ender de dedi biraz önce. Z900'e andırıyor. Çok sivri. Aynı zamanda çok gövdesi kalın bir makine. Yani domuz gibi duruyor.
Motorumuz bu. Bir kere de şu şekilde gösterelim. Yani gerçekten dizaynı müthiş. Boxer'ı bir şekilde ona güzel adapte etmişler tasarımına. Şöyle önden hoş duruyor yani, sırıtmıyor. Boxer motoru normalde motorun üstünde sırıtır ki ben Boxer motorunu severim. Ama çoğu motorda sırıtıyor. Bu motoru gerçekten çok güzel bir şekilde adapte etmişler onun tasarım olarak. Hoş duruyor ve hoş gidiyor. Ekranı da müthiş. Yani 239 kiloyu hissettirmiyor. Motor hakkında hiçbir bilgi <laughs> edinmeden çok doğal bir test sürüşü oldu. Yani viraj var ya, güzel bir yol bulsak ya kendiliğinden yatıyor sanki motor. Ve az önce durduğumuzda bir ufak bir mola verdik. Baktım internetten tekrar. Gerçekten motorun torku beygirinden fazla. 145 beygir, 149 Newton metre torku var. Ve bunu hissettiriyor. Almanya'da trafik yok derler. Var işte. Motoru bayağı bir övdüm. Biraz da gömeyim ki bu konu evet, üreticiler de muzdarip bu konuda. Sesi nedir abi ya? Ya süpürge makinesi gibi ses mi olur bir motorda? Şuna bakın. Yok, ses yok. Ve çıkan ses de sanki bir şey gibi, sound jeneratörü olur ya elektronik otomobillerde. Onun gibi sesi. Ama evet, maalesef Euro 5 Plus bu konuda hepimizi darmaduman etti.
Hadi.
Heh.
Orayı kesersin de. Moruk.
Niye?
Nasıl gideceğiz?
Devam edecek mi böyle sence?
Ya ama wir müssen yanlış gidiyoruz şu an.
Ha, oradan gidecektik.
Ya.
Nasıl yapalım?
Bence buradan bir dakika. Sen başının çaresine bak, ben büroya gideyim moruk.
Niye? Nasıl bir satış lan?
Ich hab keinen Bock, moruk.
Şerefsiz.
Du musst hier nochmal zurückfahren, wo die Autos zurückfahren. Oder wir fahren jetzt Ding, Leimen rein. Da wo wir Ding, von dort wieder zurück.
Ja, und dann über. Lass uns doch über Bruchhausen, Sandhausen fahren. Über Schwetzingen, olmaz mı?
Ey, doch olur da.
Tam öyle yapalım o zaman.
Ben yoruldum ya. Nasıl yapsak?
Arkadan da ambulans geliyor. Yani gelişi <laughs> onu gösteriyor.
Ay amına koyayım.
Bayağı hırslı geliyor.
Buradan çıkacağız biz.
Tamam.
Buraya ben girmem moruk. Nasıl yapsak acaba? Ki bu nasıl yol lan?
Şimdi buradan Lime'ine girip şeyden çıkacağız. Hestan'ın oradan. Puchhausen.
Ya.
Ben geçeyim mi? Ya da sen biliyorsun da yolu.
Ya ne? Tamam orası okey de. Ben gelmem gerekiyor mu şeye?
Gelmen gerekiyor tabii.
Baya'ya.
Niye satıyorsun beni?
Nasıl okey?
İyi hadi git eve ya.
Yok yok. Hayır, abimle buluşacağınız ya zaten.
Ha.
Ondan dedim.
Nasıl bir satış moruk. Aha mazot kalmamış lan. Benzin.
Bende mi?
Ha.
Ben niye bu motorla hep şova takılıyorum? Kein Bock mehr, ehrlich. Kollarım ağrıdı.
Az kaldı şuradan şeye çıkınca. Finito.